Sayamıyorum sensiz kaç gün geçtiğini. Her güne bir yıl eklenmişcesine yaşlandı kalbim. Başucumda fotoğrafın, hani şu çerçevesiyle getirdiğin. Hafiften bir müzik arkadan. Ritmi beni, sözleri seni anlatır. Şarkı duygusaldır. Sevdiği oyuncağını kaybetmiş çocuk duygusu kadar saf. Şarkı anlam yüklüdür. Aşık olduğu kıza ölmeden önce yazdığı son sözler kadar anlamlı. Çalan şarkı seni anlatır. Serttir. Gerçekleri tokat gibi indirir insanın suratına. Çaresizdir. Kanatları koparılmış kuş kadar çaresiz. Güçsüzdür. Pençeleri alınmış aslan kadar güçsüz. Şarkı biter bir süre sonra. Hatıraların yoğunluğu ile bitsin istersin. Geçmişin şarkılar kadar güzel değildir çünkü. Kolay kolay unutamazsın onu. Şarkıyı kapatıp kurtulduğun gibi kurtulamazsın ondan. Unutmak istedikçe hatırlattırır sana kendini. Unutturmaz. Her köşe başında çıkar karşına. Yaşadıklarım yazdıklarım gibidir aslında. Benden başkası anlam yükleyemez. Başkaları göremez yazdıklarımın içindeki hisleri. Senden başka herkes yabancıdır yazılarıma. Senden başkası uzaktır bana. Yalnızlık debelenip duruyorsa hala içimde, hala sevemiyorsam senden başkasını, giderken kilitlendiği içindir kalbim. Bedenim unuttuysa elinin sıcaklığını, gitmeden dağladığın içindir yaralarımı. Gözlerin görüyorsa hala benden başkasını, senin gibi sevememişim demektir. Suç yine bende demektir. Gözlerim görmüyorsa hala senden başkasını, suç yine bende, haddinden fazla sevmişim demektir. Yitirmişken son zamanlarda aşka olan inancımı, kapatmak üzereydim sevgiye açılan penceremi, kapımı. Bir ışık demeti, belli belirsiz, her renkten. Sızıverdi penceremin kapanmaya yüz tutmuş bir aralığından. Kaynağı güçlüydü ışığın, yapay güneşti adeta. Tek farkı batıdan doğmasıydı, kalbe en yakın yerden.
Rengi de farklıydı bayağı. Koyuluğunu almıştı gözlerinin kahvesinden. İpleri kopmuş kukla gibi kaldım ortada. Afalladım. Hatim etmeye çalışan ateist gibiydim. Bir kartalın avlanması gibi saniyeler içinde dibe vurup en tepeye yükselmekti aslında yaptığım şey. Gözlerim görmüyordu hala senden başkasını. Hala da görmüyor.